İslam'da cinsellik ve flört nasıl tanımlanır? İslam her şeye hakkını verdiği gibi cinsellik konusunda da bütün boyut ve incelikleriyle hakkını veriyor. Hristiyanlık dini gibi cinselliği yasak etmemiştir. Fıtratın gereği olarak görmüş. Bu cinsellikte birkaç katman var, birkaç boyut var. Nedir? Bir tanesi insan çocuk için evleniyor. Ana maksat, ana hedef odur. Ve aileyi kurduruyor. Fuhuşa ve zinaya yer vermiyor. Yani evlenirken mutlaka çocuk yapmalısın. Gelecek nesillere bir şey bırakmalısın. Birinci gaye çocuk yetiştirmektir. Bu bir ödevdir, bir görevdir. Bu ödev ve görevin yapılması için lezzete de izin veriyor. Yani kadın her sene mutlaka bir çocuk doğursun diye değil. Cinsel ihtiyaçlarınızı onunla tatmin etmeniz için onları size bir rahmet olarak yarattık diyor ayet. Sükunet bulasınız diye. Yani haz boyutu da var cinsellikte. Gaye sırf çocuk değil ama ana hedef çocuktur. Öbürü işin lezzet kısmı, işin ücret kısmı. Cinselliğin bir ontolojik yönü var. Yani varlık bilim olarak cinselliğin kainattaki görevleri tamamlama eylemi de var. İş bölümü var. Bir toplum düşün ki sadece kadınlardan müteşekkil. İşte Amazonlar gibi bir toplum olur. Erkekleşirler. Demek fıtratı bozmamak için Allah'ın koyduğu yasaları icra etmek için insan evlenir. Evlilik kimisine göre vacip demişler, kimisine göre sünnet demişler, kimisine göre haram demişler. Evet, insan evlenmekle daha büyük günahlara girecekse haramdır. Evlenmeden günahlara girme şansı varsa vaciptir ona evlilik. Ama umumi hüküm sünnettir. Sünnet-i müekkededir. Yani sağlıklı bir yuva kurmak, çocuk yetiştirmek, gelecek nesillere kültür olarak, çocuk olarak bir şeyleri vermek Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam sünnetidir. Onun için peygamber beşer olarak bize gelmiş, bize örnek olsun diye. İslam'da flörtten herkes değişik bir şey anlıyor. Flört, bir genç kızla bir genç erkeğin baş başa dolaşması veya görüşmesi. Bilmiyorum ne anlaşılıyor. Eğer sırf görüşme ise caizdir. Yani tenha bir yerde, halvette baş başa kalmazlarsa, kapalı bir yerde baş başa kalmazlarsa, evlilik niyetiyle bir erkek bir kadınla görüşebilir. Bu haram değildir. Fakat zinaya vardıran, öpüşmeye vardıran durumlar İslam'da yoktur. Ve bu cinselliği dejenere etmektir. Geleceği tahrip etmektir. Fuhşa zemin hazırlamaktır. Böyle bir şey yok. Sadece görüşme ve tanışma helaldir. Peki ahirette cinsellik nasıl olacaktır? Evet, ahirette cinsellik var. Fakat burada cinselliği bilmek gerektir. Cinsellik hayatın en önemli unsurlarından biridir ki psikolojide libido diye ifade edilmiş. Yani senin yaptığın bütün eylemler cinselliktir. Yeme, içme, yatma, elleme, koklama, konuşma, yazma. İnsanın bütün hareketleri cinsellik kavramı içerisinde değerlendirilir.
Cinsellik insanın sadece birleşmesi değil. Nedir bu hadise? Hadise şudur. İnsan ve diğer varlıklar hiçbiri kendi başına yeterli değildir. Artı eksiye muhtaç, madde ruha muhtaç, kadın erkeğe muhtaç, erkek kadına muhtaç. Bu muhtaçlığını gidermek için her birisi öbürüne aşıktır. Dolayısıyla bir daha dönüyorum başa, ben ahiretteki cinsellikten şunu anlıyorum. Madem insan tek başına yaşayamıyor, artıysa eksiye muhtaç, eksiyse artıya muhtaç, mürit şeyhe muhtaç, şeyh müride muhtaç, başka bir tabirle, bütün dünyada artı eksi şeklinde, dişi erkek tarzında, sıcak soğuk tarzındaki zıtların birleşimi gibi ve birbirini tamamlaması gibi, ahirette de cennette, cehennemde bu şeylerin birbirini tamamlayacağı anlaşılıyor.